Fenerbahçe televizyon ekranlarından herkese merhabalar sevgili seyirciler. on dokuz sıfır yedi Dünya Fenerbahçeliler Günü dünyanın her noktasında çok büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Şu anda Dalyan Kulüp'teyiz. Fenerbahçeli Sağlık Çalışanları Derneğimiz çok güzel bir etkinliğe imza atıyor ve biz de bu güzel geceden çok güzel görüntüleri ekranlarınıza getirmeye başlıyoruz.
Efsane.
Evet sevgili seyirciler, bu güzel ve anlamlı gecede Fenerbahçe Spor Kulübü'nün çok değerli isimleri bizimle birlikte Yüksek Divan Kurulu Başkanımız Sayın Şekip Mosturoğlu da bu özel gecede bizi yalnız bırakmadı. Derneğimizin bu etkinliğine katıldı. Ee, başkanım çok keyifli bir akşam. Fenerbahçeliler bir arada dünyanın dört bir noktasında bu güzel günü kutluyoruz. Bir gün değil her gün Fenerbahçe diyoruz ama bugünün anlamı çok büyük. Neler söylersiniz?
Öncelikle dünyanın her yerindeki tüm Fenerbahçelilerin Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü kutluyorum. Ee, Fenerbahçe e, bir aile, büyük bir aile. Ailenin fertleri de zaman zaman bir araya geliyorlar. Bu da onların bir tanesi, on dokuz sıfır yedi. Ee, hep bir aradayız, ailemizle bir aradayız. Ee, tabii ki gönül istiyor ki bütün kupaların burada olmasını. Ee, umuyorum ve diliyorum ki önümüzdeki sezondan itibaren eksik kalanları da tamamlayacağız. Bu sene Euroleague kupamız burada. Basketbolda aldığımız kupalar burada. Ee, tabii ki e, Fenerbahçe'de hedef yok, hedef hiçbir şekilde bitmiyor. Kaldırılan kupa sayısı bitmiyor. Ama umuyorum, diliyorum ki bütün kupaların sporcularımızın kollarında kalkacağı yeni bir sezonu hep birlikte yaşayacağız.
İnşallah bu şampiyonluk ateşi burada yansın. Sezon sonunda kupalarla taçlansın diyoruz. Burada şampiyonluğu kutlamak dileğiyle.
İnşallah hep birlikte. Sağlıkla.
Evet, on dokuz sıfır yedi Fenerbahçe bambaşka bir aşk, bambaşka bir tutku. Dünyanın her yerinde Fenerbahçeliler bu güzel günü kutluyor. Ve biz de şu anda Fenerbahçeli Sağlık Çalışanları Derneğimizin etkinliğindeyiz. Ee, çok değerli yönetim kurulu üyemiz Sayın Hüseyin Bozkurt'la birlikteyiz. Bu güzel, bu anlamlı günle ilgili, Fen-, Dünya Fenerbahçeliler Günü ile ilgili neler söylersiniz?
Muhteşem bir gece. Dünyanın her tarafında Fenerbahçeliler Günü kutlanıyor. Ne güzel, ne mutlu ki Fenerbahçeliyiz. Burada da sağlık çalışanları da meslektaşlarım olarak bunlarla iç içeyim, insanlarla. Çok mutluyum arkadaşlarımla. Ben de bir sağlık çalışanıyım biliyorsunuz, sağlıkçıyım. Ya bu sene de biliyorsunuz Fenerbahçe'nin sağlık sponsorluğunu üstlendi Medicana grubu olarak. Bundan da ayrıca büyük mutluluk, büyük gurur duyuyorum. Bütün Fenerbahçe camiasına her an her zaman hizmete hazır bir Medicana var bundan böyle. Ve elimizden gelen her şeyi yaparak gerek sporcularımıza gerek camiamıza fayda olmaya çalışacağız. Ne mutlu Fenerbahçe'nin. Bugün bir kez daha gördüm ki Fenerbahçe bambaşka bir camia. Hepimize bugünümüz kutlu olsun.
Evet, Fenerbahçeli sağlık çalışanlarımız gerçekten çok güzel bir dernek, harika bir geceye imza atıyorlar. Ve bu güzel gecede Fenerbahçe coşkusunu yaşıyoruz. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün çok değerli yönetim kurulu üyesi Sayın Fethi Pekin'le birlikteyiz. Fenerbahçeli olmak çok büyük bir ayrıcalık. Her gün bunu yaşıyoruz ama on dokuz sıfır yedi'de bir başka yaşıyoruz. Bu güzel geceyle ilgili, bu güzel organizasyonla ilgili neler söylersiniz?
Çok teşekkür ederim. Bu bugün bizim için çok özel. Dediğiniz gibi on dokuz Temmuz Fenerbahçe'nin kendini e, andığı, kendinin bir birlik, beraberlik duruşu yaptığı, öz eleştirisini yaptığı çok değerli bir gün. Dünya Fenerbahçeliler Günü kutlu olsun. Ee, Sağlık Çalışanları Derneğimizin gecesine katıldık. Ee, burada da çok değerli sağlık çalışanları var. Çok değerli insanlar var. Bu dernek bizim için çok önemli bir dernek. Tabii ki tüm derneklerimiz önemli ama bir meslek kuruluşu derneği olarak çok önemli. Ee, sağlık konusunda kulübümüzün sporcularına altyapısı olsun, üst yapısı olsun her dalda destek veriyorlar. İyi ki varlar. Ee, Dünya Fenerbahçeliler Günümüz kutlu olsun tekrar. İyi ki varsınız. Her şey gönlümüzce olsun. İnşallah bu sene her seneden daha iyi. Tüm branşlarda şampiyonluklarla, kupalarla sezonu kapatalım istiyorum. Sağ olun.
İnşallah sonu şampiyonluk olsun. Çok
Mazide bir tarih yatar. Yaşa Fenerbahçe, ne mutlu seni sevene. Yaşa
Evet sevgili seyirciler, bu anlamlı gecede Fenerbahçe ailesi bir arada ve Futbol A Ş Yönetim Kurulu üyesi Sayın e, İlker Dinçay yanımızda. Fenerbahçe ailesi hakikaten on dokuz sıfır yedileri Dünya Fenerbahçeliler Günü çok güzel kutlayan bir e, camia ve e, dünyanın her yerinde de kutlanıyor. Biz bugün e, Fenerbahçeli sağlık çalışanlarıyla birlikteyiz. Bu e, güzel etkinlikle ilgili, bu anlamlı günle ilgili neler söylersiniz?
Ya sevgili Kıvanç, sen de ben de senelerdir Türkiye'nin dört bir yanında bir sürü dernekle bu kutlamaları yaptık. Hepsi ayrı bir renk. E zaten biz hep söylüyoruz, dernekler bizim Fenerbahçe'mizin ne kadar farklı olduğunu, ne kadar renkli bir camia olduğunun bir göstergesi. Bugün sağlık çalışanlarıyla beraberiz. Yani çok değerli hocalarımız var. Gerçekten değerli sağlık çalışanlarıyla beraberiz. Çok keyifli bir kutlama oldu. Ee, diğer yöneticilerimiz, başkanımız Türkiye'nin dört bir yanında kutlamalara katıldı. Aynı zamanda bizim tabii yetişemediğimiz, katılamadığımız bir sürü e, derneklerimiz de organizasyonlar yaptılar. Ben hepsine selamlar gönderiyorum. E, onların nezdinde tüm Fenerbahçelilerin Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü kutluyorum.
İyi ki Fenerbahçeliyiz.
Tabii ki iyi ki Fenerbahçeliyiz her zamanki gibi.
Evet sevgili seyirciler, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün dernekleri on dokuz sıfır yedide bambaşka organizasyonlara imza atıyorlar. Her sene olduğu gibi yine Fenerbahçeli sağlık çalışanlarımız çok keyifli bir etkinliğe imza attı. Dernek Başkanımız Sayın Tahsin Beyzadeoğlu önderliğinde tüm yönetim hakikaten bu organizasyon için çok büyük çaba sarf etti. Fenerbahçe ailesi burada. Sevgili başkanım, neler söylersin bu güzel geceyle ilgili?
Açıkçası çok mutluyuz. Yaz ortasında on dokuz sıfır yedi Dünya Fenerbahçeliler Günü üyelerimizle yoğun bir katılımla kutladık. Sayın Başkanımızın Antalya'dan yaptığı konuşmayı dinledik. Sağ olsunlar yönetim kurulu ve Futbol A Ş üyelerimiz bizi yalnız bırakmadılar. Sevgili dostlarımız, davetlerimiz de geldiler. Hepsi de çok mutlu ayrıldıklarını düşünüyorum. Biz dernek olarak her zaman koşulsuz şartsız Fenerbahçe'mizin yanındayız. Biz dernek olarak sağlık çalışanlarından oluşan doktoru, diş hekimi, eczacısı bir dernek olarak her zaman novumuzla, bilgimizle, becerimizle, sanatçılığımızla kulübümüzün her zaman yanındayız. Sayın Başkanımıza, sayın mevcut yönetimimize her zaman kulübümüze destek vermeye hazırız. Veriyoruz, vermeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam etsinler.
İnşallah seneye e, burada bu güzel e, dönemde şampiyonluk şarkıları söylüyor oluruz.
Muhakkak bunların hepsi olacak. Bugün yönetimimiz bize büyük bir teveccüh gösterdi. İki tane basketbol takımımızın Güzide Kupası'nı, Euroleague ve Türkiye Kupası'nı buraya gönderdiler. Çok mutlu olduk. Bütün üyelerimiz onlarla fotoğraflar çektirdi. Seneye şampiyonluk kupası, belki futbolcularımız hep beraber, Sayın Başkan'la da beraber burada olacağız. Ben eminim Sayın Başkan da bu derneğe çok önem veriyor zaten. O yüzden, e, biz buradayız. Şampiyonluğu da göreceğiz. Birlik beraberlik halinde bunların hepsi gelecek. Hiç kimse endişe etmesin.
Evet sevgili seyirciler, Fenerbahçeli Sağlık Çalışanları Derneğimiz on dokuz sıfır yedi Dünya Fenerbahçeliler Günü'nde harika bir etkinliğe imza atıyor ve biz de bu muhteşem etkinlikte Fenerbahçe Beko'nun kazandığı Lig Şampiyonluk Kupası ve Türkiye Kupası ile birlikte bu organizasyon bambaşka bir boyuta ulaşıyor ve biz de bu güzel gecede harika görüntüleri, coşkuyu sizlere aktarıyoruz. Ne mutlu seni sevene, yaşa Fenerbahçe. Evet, Fenerbahçeli Sağlık Çalışanları Derneği ikinci Başkanı Sayın Murat Emanetoğlu gerçekten on birinci yılını kutlayan bir derneğimiz. Her geçen yıl büyüyen bir derneğimiz. E, sağlık çalışanlarının özellikle pandemi zamanında ne büyük mücadeleler verdiğinin e, şahidiyiz hepimiz. Çok kıymetlisiniz bizim için. Fenerbahçe Derneği'ni bu noktalara getirdiğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel geceyle ilgili duygularınız neler?
Ee, çok güzel bir gece. Ben çok heyecanlıyım ve gururluyum. İyi ki Fenerbahçeliyiz. Tüm Fenerbahçelilerin e, gününü kutluyoruz. Çok özel bir gün bu mücadelenin, atanın izinde yürümenin bize kattığı çok özel bir gün. Ee, biz bu mücadelede her zaman kulübümüzün, takımlarımızın yanında yönetimde kim varsa başkanımız bizim için sancağı taşıyan kişidir. Biz her zaman birlik ve beraberliği savunan ve kulübümüz için daha fazla ne katkı verebiliriz bunun peşinde olan bir derneğiz. Yönetim olarak da bu bilinçle hareket ediyoruz kurulduğumuz günden beri.
Ve bu bilinçle de kulübümüze destek olmaya devam ediyorsunuz.
Ediyoruz.
Nice güzel organizasyonlarda, kutlamalarda birlikte olmayı diliyoruz. Her şey için teşekkürler.
İnşallah nice kupa törenlerinde, nice şampiyonluklarda hep beraber bu özel günlerde beraber olacağız. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Çok mersi. Evet, bu güzel gecede Fenerbahçeli olmanın ayrıcalığını e, defalarca yaşıyoruz tabii ama bugün Fenerbahçeliler bir arada, sağlık çalışanları, Fenerbahçeli Sağlık Çalışanları Derneği e, güzel bir etkinlikte bizi bir araya getirdi. Evet, bu güzel günle ilgili on dokuz sıfır yedi ile ilgili neler söylemek istersin? Fenerbahçeli olmak nasıl bir duygu?
İyi bir duygu bence. İyi ki de Fenerbahçeliyim. Gayet mutluyum. Yani
Evet, bu güzel gecede e, tüm Fenerbahçeliler bir arada e, dünya çapında tüm e, noktalarda kutlanıyor. E, bu güzel günle ilgili ne düşünüyorsun?
böyle bir günde burada ailem sayesinde burada olmam, kendi Fenerbahçe'nin bir sporcusu olmak beni gurur duyuyor.
Hangi branş?
Yelken branşında.
İşte bu. Yelken branşında Fenerbahçe'yi temsil ediyorsun. İnşallah nice başarılarına tanıklık ederiz.
İnşallah.
Başarılar diliyoruz. Evet, e, aileden gelen bir miras bu.
Aileden gelen bir miras, evet. Ee, Bugün Fenerbahçe on dokuz sıfır yedi Fenerbahçeliler Günü'nü kutluyorum. Her daim Fenerbahçeli olmaktan ve Fenerbahçeli Sağlık Çalışanı Derneği olmaktan gurur ve onur duyuyorum. Tüm şampiyonlukları bu sene kucaklamak üzere.
İnşallah. Bu güzel gecede bu enerjimiz, bu pozitif e, duygularımız inşallah gerçeğe dönüşecek.
İnşallah. Tüm branşlarda başarı diliyorum. Tüm Fenerbahçelilerin Fenerbahçeliler Günü'nü kutluyorum. Dünya Fenerbahçeliler Günü.
İyi ki Fenerbahçe.
Herkese kutlu mutlu olsun. İyi ki Fenerbahçeliyiz.
Evet, sonsuza kadar Fenerbahçe diyoruz.
Sonsuza kadar.
Başarılar diliyoruz. Sarı,
Teşekkürler.
Lacivert, Fener, Fener.
şampiyon, en büyük. İnşallah.
Kalpleri fetheden renkler, yaşa Fenerbahçe. Türk'ün kalbi sende atar, yaşa Fenerbahçe.
Evet, Fenerbahçeli Sağlık Çalışanları iki bin on dört yılında kurulmuş bir dernek sevgili seyirciler ve derneğimizin kurucu başkanı Sayın Murat İnan var yanımda. Yönetim kurulu üyelerimiz var, kongre üyelerimiz var. Gerçekten çok büyük bir aileyiz ve on dokuz sıfır yedi bizi bir kez daha bir araya getirdi. E, bu derneğin kuruluşu e, on bir yıl önceye dayanıyor ama bugün geldiği nokta hakikaten hani kurulurken hayal ettiğinizin de ötesinde, değil mi? E, öyle bir açıklayabilir miyiz?
Evet, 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 evet. İnşallah e, sonsuza kadar devam edecek. Gurur duyuyoruz derneğimizle. Her şeyden evvel bir hepimizin kimlikleri var. Anneyiz, babayız, mesleğimiz var, çocuğuz ve Fenerbahçeliyiz. Bence kimliklerin en güzellerinden bir tanesi de bu. Hiçbir zaman bırakmamak, hep kıymetini bilmek ve gurur duymak istiyorum. Herkesi de Fenerbahçeli olduğu için ve bu gururu yaşadığı için e, ayrıcalıklı bakıyorum ben.
Evet, yani Fenerbahçe olmak bir ayrıcalıktır derken aslında bir duyguyu anlatıyoruz biz, bir kavram. E, Fenerbahçe çok büyük bir mutluluk bizim için. E, neler hissediyorsunuz? Nasıl bir Fenerbahçeliliktir bu?
Fenerbahçeli olmakla gurur duyuyoruz. E, derneğimizde de gurur duyuyoruz. Bu gece çok güzel geçirdik zaten geceyi. E, muhteşem her şey, harika.
Evet, e, bundan sonraki gecelerimiz daha da güzel olsun. E, hem derneğimiz hem Fenerbahçe'miz e, büyümeye devam etsin diyelim. Seneye burada şampiyonluğu kutlayalım.
İnşallah öyle olacağını düşünüyoruz.
Evet, hep bu temennilerle yola çıkıyoruz. Sezonlar böyle pozitif enerjilerle başlıyor. E, sizi tanıyalım. E, Fenerbahçe Derneğimizin, bu güzel derneğin yönetim kurulundasınız.
Evet, şu andaki yönetim kurulundayım. İlk baştan e, Sayın Murat Bey'in de kurduğu sosyal medyada başlayan küçücük bir sağlıkçı topluluğuyken bu, bu buralara geldiğimiz bu de, bu dernekte olmaktan, aktifte rol almaktan çok gururluyum. İyi ki Fenerbahçeliyiz. Sağlıkçıyız ve üstüne iyi ki de Fenerbahçeliyiz.
Evet, yani sağlıkçı olmanız zaten çok kıymetli. Ee, çok, hakikaten çok zor bir meslek. Ee, özellikle pandemide yaptıklarınız hiçbir zaman unutulmadı, unutulmayacak da. Ee, o anlamda e, buradan hani bu vesileyle o süreçte de hayatını kaybetmiş bütün sağlık çalışanlarını da anmış olalım. Saygılarımızı E, gönderelim. Gerçekten çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de Fenerbahçe Sağlık Çalışanları olarak özellikle kulübümüzün, taraftarlarımızın her zaman elimizden geldiğince her türlü problemler için, özellikle sağlık problemleri için hep yanında olduk, yanında olmaya devam ediyoruz. Sadece bugün için değil, üç yüz altmış beş gün Fenerbahçeli olduğumuz için gurur duyuyoruz. Fenerbahçeli olmak gerçekten çok ayrıcalık. Bunu sadece Fenerbahçeli olan bilir. Çok mutluyuz Fenerbahçeli olduğumuz için. Hepinizi seviyoruz.
Kalbimizden kopuyor bu şarkı sana. Sanmasınlar ikimiz ayrı yollarda. Para pulla ölçülmez aşkımız sana. Hiçbir zaman bırakmayız seni yollarda. Bana söylerken yumruk ellere, yersen yediysen kalbimde sende. Bana söylerken yumruk ellerde, yersen yediysen kalbimde sende.
Evet sevgili seyirciler, Fenerbahçe ailesi bu güzel gecede birlikte çok değerli hekimlerimiz, hocalarımız var. Fenerbahçeli sağlık çalışanları burada. Bu güzel geceyle ilgili hocam neler söylersiniz bu derneğin bir üyesi olarak?
Dünya Fenerbahçeliler Günü'nü kutluyorum. E, Profesör Doktor Köksal Aluca benim adım, hani insanlara tanıştırmak için kendi adımı söylemek istiyorum burada ama e, derneğimiz adına, kulübümüz adına çok güzel bir yeni sezon, yeni bir sene istiyoruz. Ya Fenerbahçeli olmaktan gurur duyuyoruz. Fenerbahçeli olarak doğdum, Fenerbahçeli olarak öleceğim. Çocuklarıma bırakacağım en güzel hediye diye düşünüyorum.
Miras.
Bütün ailem Fenerbahçeli. Ee, ya bunun gururunu yaşıyorum. İnşallah daha güzel günlerde Fenerbahçe ile coşmak, mutlu olmak istiyoruz artık. Ya bitsin bu hasret, bitsin bu hasret diyoruz yani.
Evet, güzel günler yakın. Evet, inşallah bu sene bu hasreti bitiriyoruz hocam.
İnşallah yani temennimiz, şeyimiz e, Fenerbahçe'mizin büyüklüğünü şampiyonlukla ölçmüyoruz. E, ya bu takımın yani bir elemanı olarak, bir üyesi olmaktan her zaman, ferdi olmaktan her zaman gurur duyuyoruz. Fenerbahçe inşallah daha güzel günlere, her şeye layık bir kulüp ve e, yaşamımızın bir parçası. Onunla mutlu oluyoruz, onunla üzülüyoruz. Hep mutlu olmak istiyoruz artık.
Evet değerli izleyenler, çok değerli hekimlerimiz var. Bu akşam bizimle birlikte Fenerbahçeli sağlık çalışanları on dokuz sıfır yediyi kutluyoruz. Hocam sizi de tanıyalım.
Ben Doktor Selami Hacıoğlu, Ataşehir Medikana Hastanesi Başhekimiyim. Ee, Ataşehir Medikana olarak hem Medikana grubu olarak sağlık e, konusunda Fenerbahçe'nin her zaman arkasındayız. E, biliyorsunuz bu sene biz Medikana olarak e, voleybol, voleybolun tamamen sponsoru olduk. E, diğer spor takımlarının da kulüpleri e, takımlarının da E, sağlık sponsoru olduk. Hepsi tarama için bize geliyor. Onları görmek bizim için çok büyük bir şans. Gurur duyuyoruz Fenerbahçe'nin e, sağlık sponsoru olmaktan. E, bir Fenerbahçeli olarak da Kadıköy'de doğan, Kadıköy'de büyüyen bir Fenerbahçeli olarak da bunun ayrıca gururunu yaşıyorum. Kişi olarak, Selami Hacıoğlu olarak bunun ayrıca gururunu yaşıyorum. Ve bunu da Medicana çatısı altında yapmaktan da ayrıca zevk duyuyorum. Çok büyük ve onur, gurur verici bir şey benim için.
Evet, aileler. Hakikaten Fenerbahçe ailesi çok büyük bir aile ve bu güzel gecede bizimle olan şahane bir aile var yanımızda. Tanıyalım sizi.
Merhaba, Doktor Hasan Büyükdoğan, plastik cerrahi uzmanıyım.
Hocam ne güzel Fenerbahçeli olmak, ne güzel ailenizle birlikte bu güzel akşamda bizimlesiniz. on dokuz sıfır yediyi kutluyoruz. Neler söylersin?
Ya Fenerbahçeli olmak sadece bir takım tutmak değil, bir ailenin bir parçası olmak. Kızım sen de konuş.
Ya şimdi tabii gürültü var, ışık var ama bir yandan da Fenerbahçe sevgisi var. O sevgiyi aileden zaten bir miras olarak onu aktardık.
Evet, zaten bugün Dünya Fenerbahçeliler Günü ailece kutladığım için çok mutluyum. Çünkü kızım ve eşimle birlikte buradayım. Kızımın da bu camianın birleştirici değerlerini benimseyerek büyümesi en büyük dileğim.
İyi ki. İyi ki Fenerbahçe. Şu tatlılığa bakın hakikaten. Sizin duygularınız neler?
Evet, çok mutluyuz burada hep birlikte yani bir aile gibiyiz. Öyle düşünüyorum ben. Bir takım değil, bir aile gibiyiz.
Evet, bu aile olma duygusu zaten bence her şeyden daha değerli. İnşallah bu coşkulu çığlıklar şampiyonluk çığlıkları olur diyelim. Ee, güzel günler yakın. E, Fenerbahçe'mizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim.
Dünya Fenerbahçeliler Günümüz kutlu olsun.
Olsun. Canım benim. Çok mersi. Çok güzel renk kattı. Ee, senden de birkaç cümle alalım bu güzel geceyle ilgili. Neler söylersin?
Em, Fenerbahçeli olmak sadece bir takım tutmak değil, onların da dediği gibi. Ee, özellikle bir ailenin parçası olmak, bu sevdayı paylaşmak herkesle birlikte. Ee, Yani sadece bir takım tutmak olsaydı, yani dünyadaki tüm takımı tutabilir, tüm takımları tutabilirsin ama bu özel bir duygu. Herkesin yaşayabileceği bir duygu değil maalesef.
Özel değil mi?
Evet, <laughs> kesinlikle özel.
Evet, sen de bunu hissediyorsun ve yaşıyorsun. İnşallah güzel günler yakın diyorum. Ee, seni de öpüyoruz. İyi ki Fenerbahçe.
İyi ki Fenerbahçe.
Evet, hakikaten iyi ki Fenerbahçeliyiz. Her gün Fenerbahçeli olmakla gurur duyuyoruz. Bugün on dokuz sıfır yedi bambaşka bir mutluluk. Ee, çok güzel bir etkinlik. Bu derneğin bir parçası olmak nasıl bir duygu?
Ee, açıkçası sağlık çalışanları olarak biz zaten Fenerbahçeli olmaktan gurur duyuyoruz. Olabildiğince de her alanda destek vermeye çalışıyoruz. Bugün de hep beraber bir araya geldik. Bugün anlamlı güzel günü birlikte kutluyoruz. Gençliğimiz var, heyecanımız var, güzel günler bizi bekliyor.
Şampiyonluklar bizi bekliyor. İnşallah harika bir sezonun başlangıcı olur. on dokuz sıfır yedide yaktığımız bu meşale şampiyonluk ateşine dönüşür diyoruz. Ve Fenerbahçe'mize harika bir sezon diliyoruz. İyi ki Fenerbahçeliyiz.
Kesinlikle. İyi ki Fenerbahçeli.
Evet sevgili seyirciler, on dokuz sıfır yedi Dünya Fenerbahçeliler Günü çok büyük bir coşkuyla kutlandı. on dokuz sıfır yedide Fenerbahçeli sağlık çalışanlarımız harika bir etkinliğe imza attı. Ve biz de bu güzel gecenin en özel anlarını sizlere aktarmaya çalıştık. Bir başka programda birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Fatih'i fetheder bekler. Yaşa Fenerbahçe! Türk'ün kalbi senle atar. Yaşa Fenerbahçe! Mazi'de bir tarih atar. Yaşa Fenerbahçe! Ne mutlu seni sevene. Yaşa Fenerbahçe!